Katil DC attı mı? Hayır. Karga yuvasına geldik. Erken palet yersek kötü olur bu arada. Bir de benim algılarım yok oldu az önce. Bir şeyler yaşadım da. Aleykümselam Alper, hoş geldin. Alper, ne oldu? Elektrikler mi kesildi? Yoksa Overwatch'ta yeni kostüm mü açtın? Bir şey diyeyim mi? Çok değişik şu an hissediyorum oyunda ya. Oğlum bu adamlar niye tartışıyor? Adamlar Ekko ile nasıl fight'ını tartışıyorlar ya. Ekko ile nasıl fight'ı? Merhabalar. Şey, adam bana gelecek de yoruldu lan. Ozan harcamayak şeye. Öyle bir tartışma oldu ki anlamadım yani. <laughs> Ama Allah tartışıyor. Şu an Tao'yu bile etiketler ya. Tao var ya. Manyak nasıl oynayan adamımız, <laughs> adamımız. Adamlar onu bile etiketledi yani. Bir tane TR Ekko birincisi arkadaşımız varmış Şafak LOL diye. Ben tanımıyorum açıkçası onu da Tao'yu tanıyorum. Lan benim yandı. <laughs> Adamlar Şafak LOL geldi işte, konum onu açıldı. Sonra Tao'yu çağırıyorlar. Çok komik ya. Şey Legion şey özelliğini koymuş işte ya. 90 saniye miydi? Kaç saniye? 90 bu arada uzun olabilir. Belki daha kısa bile söylemiş olabilirim. Tam bilmiyorum ya. Katil hakkında açıkçası dediğim gibi tam bilgim yok. Kaçacağım hemen şöyle. Koşuyor mu cidden ya? Ah be, dönemedik ki ya. Kafamda kaşınıyor arkadaşlar nedense. Evet, çok mantıklı. Karga karga rak dedi. Hemşirenin özelliği cidden Legion'a iyi gidiyor mu ya şu özellik? Bilmiyorum da. Dejavu artı şey yapmamız var. Direnç. De öbür dirençli jen nerede ya? Dejavu pardon. Şu galiba. Kıvrağımız geldi.
Allah sabır versin. Bu nasıl takım ya? Hacı bak, yani düşünmen yeter yani. Gen yapman lazım senin takım arkadaşların için. Kaçman için. Ye yani sen gen yapmıyorsun. Mesela şu arkadaş, en alttaki arkadaş var ya, ya da öbür arkadaşlar. Yani neden gen yapmıyorlar? Açıklama istiyorum açıkçası. <laughs> Ya katil sizin dibinizde mi? Ben bunu yapıp köşeye saklanacağım. Birisi oturdu jene lan. Jene oturdu bıraktı bir de. Bizi jene oturana kadar saklanacağım diyecektim de. Adam jene el attı, elini bıraktı. Vallahi el atıyorlar, elini bırakıyorlar ya. Bu arada biz kaybedeceğiz ya. Kaçamayacağız yani. Adamlar eli dokunuyor, kaçıyorlar yani. Tamam, direnç arttırıcımız var da kankam ne yapıyorsunuz orada? Hemşirelik içgüdüsü var. Ya Allah belanı vermesin kanka, tövbe tövbe ya. Atlarım değil mi ya? Vallahi vursaydın oyundan çıkma olasılığın vardı Legion. Tamam, adamlar doğru gitti. Ama oradan da vursaydı bir şey demezdim de vuruyordu cidden. <laughs> Kıvrak kurtardı bizi. Biraz gerilim bir insin. Takım biraz can yapma kafasına girsin. Can yapmaya oturacağım. Adam düştü ya. Mahzen paleti yemiş araya, helal olsun ya. <laughs> Mahzen paleti yenmemiş. Bize mi patlayacak o çocuk ya? Yerdeki adam alır bence. Patlamazsa iyi açıkçası. Şu mahzene girme olasılığımız var. Legion'a karşı en güzel şey direnç ya. Buraya alt koşarak girersen vallahi ha. Tamam, aferin lan.
İlyas sen mi ya? Ya bırak bırak. <laughs> Sinirlendiriyorlar, cidden sinirlendiriyorlar. Yap şu jeni ya. Yap şu jeni, kaçalım kankam. Sal beni. Ya iyileştir, hemşirenin özelliği çalışmasın ya. Biraz kızdığım için özür dilerim. <laughs> Ama sinirlendirdiniz cidden yani. 2 saattir can yapmadınız açıkçası. Yapsanız bile bir elinize dokundurttunuz, sonra bıraktınız. Çık çık çık. Lan ben bunu koşuyor zannettim. Bu arada koştum ya. Kusura bakma. <laughs> Yeni yeni şey Fox'a başladı ya. Jean Fox'a. Legion o yüzden hata yaptı açıkçası. O ses neydi? Siz duydunuz mu? Koşuyor ya. Bambi var benim de. O pazara. Bambim var benim. Noid'i var mıdır bunun ya? Noid'i var bunun ya. Üf, Noid patlatacak bize. Oo niye ya? Nerede söyleme? <laughs> Koşuyor galiba o ya. O yüzden koştum. Yeni başka jene oturak. Şu uzaktakine. Mahzen güzel bu arada. Baraka yani.
Çok çok ezber oynuyor ya. Ezber oynamıyor aslında. İyi oynuyor da ya başaramıyor yani. Bir dakika mesaj cevaplıyorum. Heh, gelmedi. Güzel lan. <laughs> Güzel lan. Bu arada No ID yok bunun. Olsa hareketlerini anlardık. Ya olsa açı salardı bile. Onlar cini yapa dursun. Biz komando olacağız. <laughs> Merhaba kargı. Niye galiba adresine güvendi ya. Yanı adresi yokmuş. Yayı bulmak lazım ya. Mahzen mi? Evet. Şey izlenermiş. Ya şey attı ya. Oraya attı.